Arkadaşlar merhaba. Bugün permütasyon gruplarında eşlenik nasıl bulunuyor? Bunun videosunu çekeceğiz. Zaten önceki örnekler videosunda söylemiştik. Videoya geçmeden önce sizden çok fazla mail geliyor ve gerek mail hesabından ulaşıyorsunuz, gerekse sitemizin, YouTube kanalımızın mail, Instagram hesabından bana mesaj atıyorsunuz. Soru gönderiyorsunuz. Soruları çözmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Ama maalesef hepsine de karşılık veremiyorum. Bugün hatta bir mail geldi. Benden şöyle bir talepte bulundular. Bir sınavda online olarak kendilerine yardım etmemi istediler. Maalesef yani ben böyle bir şeyi yapamam. Hani burada zaten size yardımcı olmak için, yani cebiri sevdiğim için aslında ben bu işi yapıyorum. Cebir sevdiğim için ve bunu yapmaktan keyif aldığım için başkaları da yararlansın diye hem ben kendi keyfimi almış oluyorum hem de size de yardımcı olmuş oluyorum. Bu yüzden hani bazı taleplerinize de karşılık veremiyorum. Bunun haricinde biliyorsunuz ki koronavirüs var. Dışarısı tehlikeli, olabildiğince kendimizi dışarıdan korumalıyız. Tabii ki dışarı çıkmak zorunda olanlar, çalışmak zorunda olanlar var. Ama yine de temkinli olmalıyız. Bu yüzden olabildiğince eğer elimizdeyse evde kalmalıyız. Ve keyfimize göre dışarı çıkmamalıyız. Yani evet, hepimiz sıkılıyoruz. Hepimiz bugünlerde artık evde kalmaktan bunaldık ama mecburuz. Hastalıkla mücadele etmektense en azından evimizde sağlıklı bir şekilde sıkılalım, yani yapacak bir şey yok. Şimdi geçiyoruz konumuza. Şimdi önce bir önerme yazacağım. Bu önerme ile devam edeceğiz. Zaten bunun haricinde sadece örnek çözeceğiz. Şimdi bir S'nin bir sigma elemanı için, permütasyonu için diyelim. Permütasyonu için arkadaşlar şu işlemi yapabiliyoruz. Bunu söylemem lazım ki bundan sonrakilerde devam edebileyim. Şöyle biz bunu aynı fonksiyonlardaki gibi düşün. Şunlar eleman, bakın. Şu içerideki devirin sigma'ya göre eşleniğini bulmak demektir bu. Biz bunu hesaplarken şu şekilde hepsini tek tek ayrı ayrı yapabiliyoruz. Sigma i1 şöyle sigma i1 sigma i2, yani devirin içindeki her elemanı ayrı ayrı alabiliyoruz.
Sigma I K'dır. Bu şekilde yapıyoruz. Zaten bu şekilde ilerleyeceğiz. Burada ne yapacağız? Bir permütasyonu sigma ile eşleniğini bulmak için mesela şu bir permütasyon, bu da bir permütasyon. Yani ikisinin birbirine eşleniğini bulmak için buna diyelim ki F olsun şu F devri olsun. Bunu ayrık devirle yazmamız gerekiyor. Ayrık devirle yazdıktan sonra her bir deviri sigma ile eşlenikleri, her bir devirin, yani bu devirin içindeki elemanları sigma ile eşlenikleri alındıktan sonra hepsinin de böyle bileşkesini alıyoruz arkadaşlar. Bunu yapıyoruz. Tabii böyle söyleyince her zamanki gibi soyut kalıyor. Bu yüzden örnek çözünce ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılacak. O yüzden birinci örneğimizle başlayalım. Nasıl yapılıyor bu eşlenik bulma olayı? Ben pek sorularda bununla karşılaşmadım. Şöyle vize final sorularında karşılaşmadım. Ama çıkar mı? Çıkabilir. Zaten çok zor bir şey de değil. Ve bence ÖABT'de de çıkabilir böyle bir şey. Yani ben olsam, ben hazırlıyor olsam soruları, eğer soru müfredatında varsa sorarım. Şimdi S4'te sigma 1 3 2 olsun. 1 3 2 ise bize şunu soruyor. 1 2 4 3'ün 1 2 4 3'ün sigma ile eşleniğini aslında sorduğu şey bu. Hani bunun açılımı Türkçe olarak 1 2 4 3'ün devrinin sigma ile eşleniği nedir? Şimdi arkadaşlar şunu yukarıdaki önermemizde de belirttiğim şekilde şöyle yazabilirim. Her birini ayrı ayrı sigma'nın içine alabilirim. Sigma 1, sigma 2, sigma 4, sigma 4, sigma 3 sırası önemli tabii ki de. Şimdi arkadaşlar, şimdi sigma şu an biz mesela sigmaları boş verin. Sadece şu 1 2 4 3 devrine bakalım. Şimdi 1 2'ye gitmiş, 2 4'e gitmiş, 4 3'e gitmiş. Eğer biz burada 1'i nereye gitmiş diye sorsaydı 2 yazacaktık. Ama bakın biz bunu alıp sigma'nın içine koyuyoruz. Yani fonksiyon gibi düşünebiliriz. Artık biz sigma 1'i, yani tek bunları artık ayrı ayrı yapacağız. Sigma 1'i soruyor ama nerede bakacağız? Artık burada değil. Yani iki fonksiyonun bileşkesi gibi düşünün. F'yi G altında görüntüsüne bakıyoruz gibi. Bu F'nin, şuna F dersek mesela 1, 2, 4, 3'e, F'nin sigma altındaki görüntüsü. O zaman F1 sigma'da nereye gider? Arkadaşlar 3'e gitti. 1 nereye gitmiş? Bakın 3'e gitmiş. 2 1'e gitmiş. 4 4 kendisine gidiyor arkadaşlar. 4 4'e gidiyor. Yazmamış. Bu nereye gidiyor?
3 2'ye gitmiş. Bakın o zaman 1 2 4 3'ün sigma üzerinde eşleniği 3 1 4 2 devriymiş. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. İki birbirine eşlenik olan devirler uzunluklarına bakalım. Uzunluğu yani mertebesi 4. 4 elemanlı. Bu da 4. Şimdi burada bir not yazmam gerekecek. Notumuz şu. Notumuz şu. İki devrin birbirine eşlenik olabilmesi için ne olması gerekiyor? Uzunluklarının eşit olması gerekiyor. Yani bunu söylememiz gerekiyor ki eğer böyle değilse zaten direkt uzunlukları farklı olduğu için eşlenik değildir diyeceğiz. Yani iki permütasyonun ya da devirin birbiriyle eşlenik olabilmesi için ne olması gerekiyor? Eşit uzunlukta olması gerekiyor. İki permütasyonun birbiriyle eşlenik olabilmesi için gerek ve yeter şart. Aslında bu bir teorem için gerek ve yeter şart eşit uzunlukta olabilmeleridir. Eşit uzunlukta olmalarıdır diyelim. Uzunlukta olmalarıdır. Evet arkadaşlar, bir örnek yaptık. İkinci örneğe geçmeden önce bu örneği videoda geri sarıp tekrar etmenizi öneriyorum. Daha iyi oturması için. Ondan sonra ikinci örneği izleyin. Mantığını daha iyi anlarsınız. Şimdi ikinci örneğimize geçiyoruz. Şimdi ikinci örneğimiz şu arkadaşlar. Örnek 2. Örnek 2. Şimdi bir F veriyor bize. Bu sefer açık veriyor. Devir olarak değil de direkt S5'te tabii ki. 3, 5, 4, 1, 2 olsun. F'nin sigma 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 1, 5, 2 ile eşleniğini bulunuz. Eşleniğini bulunuz. Şimdi bunları ayrık devirlerin çarpımı olarak yazmam gerekiyor öncelikle. Nasıl yazıyorduk? Önceki videolarda zaten öğrenmiştik. Eğer burada bir eksiğiniz varsa lütfen önceki videoyu izleyip öyle devam edin. Şimdi F'yi ayrık devirlerin çarpımı olarak yazacağız. Şimdi 1'den başlıyoruz. 1 nereye gitmiş? 3'e. 3 nereye gitmiş? 4'e. 4 nereye gitmiş? 1'e kapattık. Geldik. 2 yok. 2'den 2 5'e gitmiş. 5 2'ye gitmiş. Kapattık. Şimdi arkadaşlar Sigma'm nereye gidiyor? Ona aynı şekilde, pardon, sigma'yı ayrık devirlerin çarpımı olarak yazalım. Bakın ayrık devir, hiç ortak elemanı olmayan devir demiştik. 1 3'e gitmiş. 3 1'e gitmiş, kapadık. Geldik 2'ye. 2 4'e gitmiş. 4 5'e gitmiş. 5 2'ye gitmiş, kapadık. Şimdi ikisi de ayrık devirlerin çarpımı olarak yazıldı mı? Yazıldı. Şimdi bizim bir önceki notumuzda bir önermemiz ya da teoremimiz vardı. Demişti ki iki permütasyon grubundaki devirin ya da neyse birbirine eşlenik olabilmesi için uzunluklarının eşit olması lazımdı. Şimdi bu da önceki videonun konusu. Orada yapmıştık. Hemen hatırlayalım. Ayrık devirlerin çarpımı olarak yazılan bir permütasyonun, F permütasyonunun uzunluğunu nasıl buluyorduk? Devirlerin uzunluklarının ekoku. O zaman bu ekok, bunun uzunluğu 3, bunun uzunluğu 2 nedir? 6. Bu ne? Bu da ekok 2 devir uzunlukta, 2 uzunluktaki devir, 3 uzunluktaki devir gene 6. Evet, şu an sıkıntı yok. İkisinin de uzunluğu aynı. O yüzden eşlenik olabilir bunlar. Burada sorunumuz yok. Hemen şöyle devam ediyoruz. Bize neyi soruyor? F'nin şu sigma ile eşleniğini, yani şunu soruyor arkadaşlar bana. Bu nedir diye soruyor. Hemen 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 yapıyoruz. Bakın bu da aslında neye benziyor? Normal alt gruplardaki yazım şekline benziyor. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi 1, 3, 4, 2, 5 dedik F permütasyonuna. Bunu da videonun başındaki önermemizden şöyle yapacağız. İçeriye alacağız. Önce şöyle yapacağız ama. Ayrık devirler olduğu için önce devirleri ayrı ayrı yazacağız. Sonra devirlerin elemanları. 2, 5 sigma üzeri eksi 1. Şimdi arkadaşlar şuradan devam etsem daha iyi. Bunu da şöyle sigma 1, sigma 3. Artık bu bileşke oldu. Yani F'yi sigma'ya bileşke işlemini alıyoruz. Şuna geçtik. Sigma 2, sigma 5. Şimdi iki tane yine ayrık devir elde etmem gerekiyor. Şöyle bakıyoruz. Sigma 1. Sigma 1 nereye gitmiş arkadaşlar? Hemen buradan bakalım. 3'e gitmiş. Sigma 1 3'e gitmiş. Sigma 3 nereye gitmiş? 1'e gitmiş. Kapattık. Çünkü pardon, bunu daha kapatmadık. Bunun devamı da var. 3'e gitmiş. 1'e gitmiş. Sigma 4 nereye gitmiş? Sigma 4 5'e gitmiş. 3, 1, 5. Şimdi kapattık. Çünkü bakın bu 3 uzunluğundaydı. Şu 2.
Şimdi sigma 2 nereye gitmiş arkadaşlar? 4'e gitmiş. Sigma 5 nereye gitmiş? 2'ye gitmiş. Şimdi kapattık. Evet. F'nin sigma ile eşleniği bakın 3, 1, 5, 4, 2. Yani bunun uzunluğu nedir? Yine 3 ile 2'nin ekokundan 6 uzunluğunda bir permütasyon diye söylüyoruz bunu. 3, 1, 5, 4, 2 şeklinde bize bir eşlenik buldurdu. Şimdi üçüncü örneğime geçeyim. Sorum şu. S5'te 1, 2, 3 ve 1, 3, 4, 5 eşlenik midir? Ya da eşleniğini bulun diyebilirdi. Şimdi arkadaşlar hemen önermemiz aklımıza gelmesi lazım. Önermede diyordu ki iki permütasyonun birbirine eşlenik olabilmesi için gerek ve yeter şart eşit uzunlukta olması. Yani mertebesinin eşit olması lazım. Bu 3 uzunluğunda, bu 4 uzunluğunda. Dolayısıyla eşit uzunlukta olmadıkları için uzunlukta değiller. Dolayısıyla eşlenik olamazlar. Eşlenik olamazlar. Şimdi bunu da geçtik ve bir diğer örneğimize geçiyoruz. Dördüncü örneğimiz. Arkadaşlar örnek 4 dedik. Örnek 4'ümüz bir F permütasyonu veriyor. 1, 2, 3, 4. Bir de G veriyor bize. 1, 2, 3, 4. Bize sorduğu soru şu. F, G, F eksi 1. Yani G'nin F ile eşleniği nedir? Bize bunu soruyor arkadaşlar. Hemen yapalım. Şunu yazalım hemen buraya. F, G, F üzeri eksi 1 nedir? F, G'miz neydi? Ayrı iki tane devir. 2 çarpı 2 aslında. Hatta bunu şöyle söyleyebiliriz. Gene önceki videoların konusu. 2 uzunluğundaki devirlere ne diyoruz biz? Yani uzunluğu 2 olan devirlere transpozisyon. Bu da bu G permütasyonunda transpozisyonların çarpımı, yani 2 uzunluğundaki devirlerin çarpımı şeklinde yazılmış. Dikkat edelim. Buradan da ne yapıyoruz? F1, F2, F, şunu kapattık. Çünkü ayrı iki tane devir bunlar. F3, F4 dedik. Arkadaşlar buradan da hemen F1 nereye gitmiş? F1 2'ye gitmiş. F2 3'e gitmiş. Kapattık. Diğer deviri açtık. F3 4'e gitmiş. F4 1'e gitmiş. Kapattık. Evet, eşleniğini bulmuş olduk. Arkadaşlar, permütasyon gruplarındaki eşlenik bulma olayı bu şekilde yapılıyor. Bence basit bir işlem. Fonksiyonlardaki bileşke işlemine çok benziyor. Bu videomuzu burada sona eriyor. Önümüzdeki videolarda polinom halkaları ve bölme algoritması konularını işleyeceğiz. Zaten bununla ilgili yorumlarda da maillerde de talep geliyor. Bölme algoritması ve polinom halkaları yine kolay bence. Yani bu gruplarda halkalara nazaran daha basit, anlaması daha basit bana göre. O konuları işleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.